Medyum Karula kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yumurta ile arınma öğreteceğim. Ee, niye dedim arınmaya deyip mumumuzu yakalım. Koruma mumu seanslarda yakıyorum. Bilenler bilir. Şu şekil ucunu tutayım. Altından duman çıkıyor. Neyse mum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yumurta bozulmuş mu? Allah Allah. Arkadaşlar ben bir kase alıp geleyim. O yumurta bozulduysa çünkü başka bir yumurta kullanacağım. Ama donmuş gibi de duruyor. Evet, bu donmuş. Şu şekil maşa kullanayım. Size göstermek için açtım. Şu şekilde şuraya odaklayayım. Gördüğünüz üzere yumurta donmuş, sarı da üzerinde donmuş. Ben şimdi şu maşayı temizleyeceğim. Bir de bu yumurtayı atıp yerine yeni yumurta alacağım. E, maşayı temizledim arkadaşlar. Şimdi de gidip köy yumurtası alayım.
Bunlar da mı öyle? Yok. Ateş, sana hükmediyorum. Kim ki yayınımı bölmek isterse, videomu bölmek isterse bölemezsin. Bölmeye çalıştığın hakkından gel. Evet arkadaşlar. Normal bir su, bir tane de bardak. Ee, bu, bar bu bardak yeni çıktığı için, temiz olduğu için aldım. Bunu da su doldurmak için aldım. Size nasıl yapıldığını göstermek için. Şimdi suyumuzu bardağımıza döküyoruz. Yumurtayı avucumuzun içine alıyoruz. <coughs> Enerji yüklüyoruz. Diyoruz ki, niyet ettim, üzerimdeki tüm ağırlığı çek. Gece yatarken üzerimdeki tüm ağırlığı çek. Al beni koru kolla. Niyet ettim. Kanımda, canımda, vücudumda, hanemde olan tüm ağırlığı çek. Bunu sevdiğiniz bir kişi için de yapabilirsiniz. Ben kendim için yapacağım. Tüm ağırlığı çek diye niyet ettik. Şu şekil vurduk. Yani çatlattım. Kıracağım. Gördünüz. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben yumurtayı kırdım. Elimi üstüne koyuyorum. Tekrar niyet ediyorum. Üzerimde olan tüm kötülüğü al. Üzerimde olan tüm kötülüğü al diyeceğim ve bunun yatağımın başucuna. Yatağımın başucuna koyacağım bu yumurtayı. Yumurta bir gün kalacak. Koydum. Ondan sonra bunu kuru bir ağaç dibine, bakın kuru. Kuru bir ağaç dibine girip dökeceğim. Üç tane de bozuk para alacağım. İsterseniz Instagram'dan D M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Videomun açıklama kısmında var. Ve yumurtanız desen alır illaki üzerinizdekini çekeceği için. E, şey Yumurtanızda desen belir- belirir. Onu bana atabilirsiniz. Ben de ne var ne yok size gördüğümü söylerim. <coughs> Evet, bu kadardı. Ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.